Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Update your path, yani uygulama yolunu değiştirmek diyebiliriz. Bu şu anlama geliyor. Komut satırında normal şartlarda Flutter kodunuzu çalıştıramazsınız. Onu oraya eklememiz gerekiyor. Bakın burada aynen şunu söylüyor. Flutter klasörünün içindeki bin klasörünün adresini gidip ortam değişkenlerine ekle diyor. Eğer İngilizce kullanıyorsanız ben şimdi ortam değişkenleri yazacağım ama siz şu ifadeyi yazabilirsiniz. Ya da şu ifadeyi yazabilirsiniz. Edit Environment Variables. Buraya geldiğimde şöyle ortam yazdığım zaman otomatik olarak gelecektir zaten. Sistem ortam değişkenlerini düzenleyin diye göreceksiniz. Buraya geldiğinizde siz gelişmiş seçeneğini kullanarak burada ortam değişkenleri, siz eğer İngilizce kullanıyorsanız bu Advanced, burada ise Environment Variables diye göreceksiniz. Buraya geldiğinizde eğer burada path diye bir şey varsa herhangi bir sıkıntı yok ve bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Ama yoksa şu listede, üstteki listede path diye bir şey yoksa o zaman sizin yeni butonuna basarak buraya path yazmanız gerekiyor. Sonrasında bu ister olsun ister olmasın kurulum klasörünüzde bin'e giderek buradaki adresi kopyalamanız gerekiyor. Şu adresi kopyaladım. Bu adresi kopyaladıktan sonra az önceki ortama gelip buraya yapıştırabilirsiniz. Eğer path yoksa ve tamam dersiniz. Ama bendeki gibi path varsa yüksek ihtimalle vardır. Buraya gelip en sonuna yeni diyerek buraya az önceki adresi sadece yapıştırmanız yeterli olacaktır. Yani C'nin altında SRC, onun altında Flutter, onun altında bin. Ben daha önce eklemişim. O yüzden gerek yok ama sizde de olması gerekiyor. Tamam, tamam diyerek, bunu da tamam diyerek artık kapatabilirsiniz. Burayı ortam değişkenlerimiz hazırdır demek. Şimdi siz ister bir komut satırında, isterseniz bir PowerShell ortamında gidip Flutter yazdığınızda karşınıza Flutter ile ilgili bilgiler gelecektir. Tabi biz bunları birazdan kurulum yaptığımızda o Flutter uygulamalarının Android Studio'da çalışabilmesi için yapıyoruz.
Artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Burası ise bir Android Studio kurulumu çalışması olacak. Burada Android Studio zaten bundan sonra bizim eğitimimizin ana elementi olacak. Android Studio'yu indir ve yükle butonuna tıkladıktan sonra bu bizi bu adrese götürecektir. Burada 64 bitlik bir versiyonun olduğunu görüyorsunuz zaten. Eğer Android Studio var ise ve bu özellikle Android Studio'nun henüz kararlı sürüme geçmemiş beta gibi versiyonlarıysa sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden bu linkte size hangi Android Studio geliyorsa lütfen onu kurunuz. Burada lisansı okudum, kabul ediyorum deyip Android Studio'yu indirebilirsiniz. Yaklaşık 757 MB'lık bir indirme olacaktır. Bu da benim bilgisayarımda ve internet ortamında 4 dakika sürecekmiş. O yüzden indirme işlemi bittikten sonra tekrardan sizinleyim. İndirme işlemi bittiği zaman buradaki exe'yi çalıştırabilirsiniz. Bu bizim için Android Studio'nun kurulumunu başlatacaktır. Burası zaten en uzun vakit alacak kısım olacaktır. Evet tuşuna basalım ve kurulum başlasın. Evet, gelen ekranda Next diyelim. Kurulum oldukça kolay bu arada. Android Virtual Device zaten seçili geliyor. Eğer değilse de siz de seçiniz. Zaten burada da 2.3 GB da sadece bunun için ihtiyaç olduğunu söylüyor. Kurulumu C altında Program Files Android Android Studio altına atacakmış. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ve bu bizim için kurulumu başlatacaktır. Dikkat ederseniz herhangi bir değişiklik yapmadım. Sadece Virtual Device seçili değilse onu da seçiniz ama seçili olarak geliyor zaten. Evet, kurulumumuz bitmek üzere ve Next butonuna basabiliriz. Artık bu ekran geldiğinde zaten seçili bakın. Eğer bunu yanlışlıkla kapatırsanız hiç önemli değil. Başlat çubuğundan Android Studio yazarak oraya gelebilirsiniz.
Ve Finish butonuna basıyorum. Bizim için Android Studio uygulamasını başlatacaktır. Ve şu ekran gelirse, bu eğer daha önce bilgisayarınızda bir Android Studio kurulumu varsa diye gelir. Fakat eğer daha önce herhangi bir çalışmanız yoksa, o yüzden hani sıfırdan başlamak için Do Not Import Settings. Eğer ilk kez bu bilgisayara Android Studio kuruyorsanız burası zaten sizde gelmeyecektir. OK diyerek bu ortamı da hazırlıyorum. Yine buraya da geldiğiniz zaman bakın burada da sizin için daha önce kurulmuş eğer versiyonlar varsa onlarla ilgili ne yapayım diye de soracaktır. Örneğin 3.2 ve 3.5 versiyonları varmış. Ben direkt olarak delete seçip delete directory istiyorum çünkü benim onlarla işim yok. Dediğim gibi ilk kez kuruyorsanız bunlar gelmeyecek ama daha önce kurulu olanlar için bu bilgilendirmeleri de karşılarına çıkacağı için yapmak istedim. Evet, buraya geldiğiniz zaman Android Studio'nun kurulum sihirbazını göreceksiniz. Standart bir kurulum yapıyoruz. Hangi ortamı yazma, kod yazma ortamını tercih ediyorsanız arzunuza göre seçebilirsiniz. Arka plan siyah bu şekilde oluyor veya beyaz. Ben beyazı tercih ettiğim için default olarak gelen seçeneği bırakıyorum. Ve buraya geldiğimde artık Finish butonuna basabilirim. Buranın kurulumu nispeten daha uzun sürecektir. Burası da bittikten sonra devam ediyor olacağız sizinleyim. Ve buraya da gelmiş bulunuyoruz. Eğer buraya geldiğinizde bir hata aldıysanız ve bu hata şöyle bir şeyse, içerisinde haxm gibi bir hata alıyorsanız, bunu daha sonra yine konuşacağız. Bu bilgisayarınızda sanallaştırmanın açık olmadığını gösterir. Bu sanallaştırmayı özellikle hem Türkçe hem de İngilizce olarak yazıyorum. Eğer sanallaştırma problemiyle karşılaşırsanız bilgisayarınızda sanallaştırmayı aktifleştirmeniz gerekiyor. Fakat sanallaştırma aktifleştirme işlemi BIOS dediğimiz, onu da yazayım. Bilgisayar açıldığında o bilgisayarın yapılandırma sistemi üzerinde yapılır. Fakat bu her bilgisayarda farklıdır. Örneğin X marka bir bilgisayarınız varsa X marka X model, yani X markasının ilgili modelinin BIOS'unun nasıl açıldığını internetten çok hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Genellikle bilgisayar açıldığında delete tuşuna birkaç kere basarak veya yeni bilgisayarlarda küçük bir iğne sokarak çalıştırabileceğiniz donanım üzerinde, bilgisayarınız üzerinde veya bazı bilgisayarlarda işte F8 gibi tuşlarla çalıştırılabilen alandır. Oraya girdikten sonra zaten bunu yapıyor. Dolayısıyla internete ilgili modelin X model sanallaştırma açma diye arayabilirsiniz. Bunu yazdığınız zaman sizin için çok kolaylıkla bunu getirecektir. İlgili adımları izleyerek, o da en fazla bir dakikanızı alacaktır. İlgili adımları izleyerek sanallaştırmayı aktifleştirmeniz gerekiyor. Evet, şimdi şu ekrandayız tekrardan ve Finish butonuna basabiliriz. Artık bu ekrana da geldiğimize göre Android Studio'muz hazırdır diyebiliriz. Android Studio'da Flutter uygulaması geliştirebilmek için bizim Android Studio'ya Flutter pluginini eklememiz gerekiyor. Bunun için Configure menüsünde buraya geldiğimizde burada Plugins'i göreceksiniz. Plugins'e geldiğiniz zaman buraya Flutter yazmanız gerekiyor arama çubuğuna. Flutter yazdığınız zaman yine Flutter ekibi tarafından, bakın Flutter Dev diyor zaten, geliştirilmiş olan bir eklentidir bu. Install deyip Accept dediğinizde ve buraya da geldiğinizde aynı zamanda Dart için de eklenti var, İstiyor musun dediğinde yes diyelim. Çünkü Flutter'ı biz Dart diliyle geliştiriyoruz. Bunun eklenmesi uzun sürmeyecektir arkadaşlar. Fakat bize diyor ki bakın Restart IDE. IDE dediği Android Studio'nun kendisidir. Restart'a bastığımız zaman bize sonucu getirecektir. Biz bu plugin'i eklediğimiz zaman artık menümüzün içerisinde Start a New Project seçeneğini görmemiz gerekiyor.